Akıbeti açıklanana, failler yargılanıp cezalandırılana kadar sormaya devam edeceğiz. Erdoğan Şakar nerede? Adalet Bakanı Bozdağ 3 gün önce 13. Büyükelçiler Konferansı'nda yaptığı konuşmada "Adalet yok diye bağıranların gündeme getirdiği dava sayısı 5, fazlasını sayan çıkmıyor" dedi. İnkar geleneğinin devamcısı Adalet Bakanı'na karşı gerçeği haykırıyoruz. Türkiye'de insanlığa karşı suç işlenmesi halinde hukuki ve fiili önlemlerle fail ve sorumlu konumda olanlar dokunulmazlık kazanarak yargılanmaktan kurtuluyor. Suç zaman aşımına uğratılıyor ve bir daha asla soruşturulmuyor. 907 haftadır bu iddiamızı doğrulayan yüzlerce dosyayı kamuoyu ile paylaşıyor ancak yargı makamlarını harekete geçiremiyoruz. Yok diyoruz, Türkiye'de adalet yok. Gözaltında kaybetmelere ilişkin zaman aşımının uygulanmadığı, ceza adaletin hakkıyla sağlandığı hiçbir örnek bulunmamaktadır. 907. haftamızda hakikatin açığa çıkarılmadığı, suçun etkin bir şekilde soruşturulmayarak cezasız bırakıldığı Erdoğan Şakar dosyasını kamuoyu ile paylaşıyoruz. 29 yaşındaki Erdoğan Şakar 10 aylık oğlu, 4 yaşındaki kızı ve eşiyle birlikte İstanbul'da yaşıyordu. 13 Ağustos 1993 sabahı evinden arkadaşı Nebi Aktürk'ün iş yerine gitmek üzere ayrıldı. Şakar'ın gideceği yer Ok Meydanı'ndaki Perpa İş Merkezi'nin 11. katında bulunan Beyaz Saray Kafe'ydi. Aynı gün Beyaz Saray Kafe'ye İstanbul Terörle Mücadele Şubesi'ne bağlı polislerce kanlı bir baskın düzenlendi. Aralarında iş yeri sahibi, garson ve kasiyerin de olduğu 5 kişi öldürüldü. Baskın öncesi Perpa'da görülen Erdoğan Şakar'dan ise bir daha haber alınamadı. Resmi açıklama kafeden polislere ateş açıldığı ve çıkan çatışma sonucunda 5 kişinin öldüğü şeklindeydi. Ancak bütün mermi girişleri ve yönleri bir çatışmayı değil, kafeye tek yönlü ateş açıldığını gösteriyordu. Eski Özel Harekat Polisi Ayhan Çarkın olaydan 18 yıl sonra Perpa katliamının Özel Harekat Dairesi'nin işi olduğunu ifşa etti. Çarkın kendisinin de tetikçi olarak katıldığı Perpa katliamı için yargısız infaz yaptık. Oradakiler bizimle çatışmaya girmedi. Çatışma süsü verildi. Garson kız da tanık kalmasın diye öldürüldü dedi. Perpa baskınına katılan özel harekatçılar kasten öldürme suçlamasıyla yargılandı. İstanbul 7 Ağır Ceza Mahkemesi'nde 21 Aralık 1999 tarihinde sonuçlanan davada 5 polis idam cezasına çarptırıldı. İdam cezası önce 8'er yıla, ardından da 3 yıl 10 ay 20'şer gün hapis cezasına indirildi.
Temyiz aşamasında Yargıtay 1. Ceza Dairesi polisler hakkında verilen hapis cezasını beraat etmeleri gerekir diyerek bozdu. Güvenlik güçlerinin vatandaşa karşı işlediği yaşam hakkı ihlallerinde öldürülenin değil, ölenin suçlanması geleneği devam etti. Suçun failleri yargı eliyle aklandı. Hanım Şakar eşinin Beyaz Saray Kafe'ye gelmek üzere yola çıktığını ve Perpa'ya ulaştığına dair tanıklar olduğunu belirterek onun Perpa operasyonu sırasında gözaltına alındığını kamuoyuna açıkladı. Resmi kurumlara yaptığı tüm başvurulara verilen cevap bu isimde bir şahıs gözaltına alınmamıştır oldu. Hanım Şakar yaptığı girişimlerin sonuçsuz kaldığını, eşinin gözaltında işkenceyle öldürülmesinden endişe duyduğunu belirterek açlık grevi dahil pek çok yola başvurdu. Eşinin gözaltında kaybedilmesiyle ilgili kamuoyu yaratmaya çalıştı. Döneminin Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Sabri Yavuz'la görüştü. Ancak gözaltına alındığını kabul edilmeyen Erdoğan Şakar'dan bir daha haber alınamadı. Bugüne kadar Erdoğan Şakar'ın gözaltında kaybedilmesiyle ilgili etkin bir soruşturma yürütülmedi. Bu insanlığa karşı suçun failleri 29 yıldır cezasızlık zırhıyla korundu. 907. haftamızda bir kez daha talep ediyoruz. Erdoğan Şakar'ın akıbetini açığa çıkartmayı, fail ve sorumluların cezalandırmayı hedefleyen etkin bir soruşturma ve kovuşturma faaliyeti yürütülsün. Maddi gerçek açığa çıkartılsın, adalet sağlansın. Kaç yıl geçerse geçsin Erdoğan Şakar için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, 208 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.